Sigara hakkında her şeyin 3. bölümü. Sigarayı bıraktık, yani bırakmaya karar verdiğim o saniyeden sonra sigara içmemeye başladım. Balkona çıktım. Normal davranmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlarım orada tabii ki 10 dakika önceki arkadaşlarım ve tabii ki bana sigara tuttular. Ve ben de dedim ki sigarayı bıraktım. <laughs> Güldüler. Ne zaman bıraktın? Daha demin içmiştin. Evet dedim. Bir 10 dakika oldu dedim yani. Ya böyledir yani, sigarayı bıraktım şimdi bir 10 dakika oldu. Bak şimdi 11 dakika oldu. Yani izin verirsen bana birkaç gün sonra birkaç gün olacak. Bunlar gülüyor. <laughs> Diyorlar falan. İşte sigaranın aslında en zor tarafı bu. Bunu unutmayın. En zor, sigarayı bırakmanın en zor yanı sigaradan daha çok etrafındaki sigara içen diğer kullanıcılar. Evet. Bunlar ilk başta sizi takdir edecekler. Böyle yani. Ha evet falan böyle böyle yani. Aslında inanmamış gibi yapıp aldırmayın. Bazıları sizle dalga geçecekler. Sigarayı bunu bırak, ya, bırak ya falan. 15 senedir içiyorsun hani. Tamam yani hani hadi bakalım göreceğim ben seni bir hafta sonra. Hani yani niye bir haftası lan, yarın ben seni görürüm bak falan. Ve senin bu yengeç sepeti deniliyor buna. Yengeç sepeti. Bütün yengeçler bir sepetin içerisine alırsanız hiç kimse dışarı çıkamaz. Çünkü o yengeç sepetinden çıkmak gibi uğraşan bir yengeci diğer yengeç tık diye aşağı çekiyor. Yengeci aşağı, o aşağıya falan. Hepsi içeride. Kimse kurtulamıyor. Sigara içenlerin durumu da bu. Toplanırlar bunlar. Sigara içerler. Bıraktım diyenlere gülerler. Seni de göreceğiz falan derler. Sonra uzatırlar, sigara uzatırlar falan. Böyle geçer. Benim o ilk 10 dakika işte geçti, yarım saat falan. Gittim içeriye, takılıyorum. O akşam eve geldim. Bir tuhaflık var evde. Yani tuhaflık derken şöyle bir şey. Siz de bunu yaşayacaksınız. Sigara içmek için böyle vakitler var. Reklam arası. Ondan sonra işte mutfağa gittiğinde öyle bir an. Ya şu anda ben ne yapıyordum? Böyle elim ağzıma gidiyor. Aa diyorum, sigara içiyordum ben. Ha, tamam Mete, normal ol. Sigara artık içmiyorsun sen. Sigara kullanmayan birisisin. Tamam.
İstediğin zaman içebilirsin. Unutma. İstediğin zaman içebilirsin. Ama sen içmemeye karar verdin. Tamam mı? Bunu unutma. Yani sonunda ölüm yok. Çok mu zorlandın? Git iç. Gibi düşünüyorum. Evde sigara yok ama. Attım hepsini. Çünkü ben sigara içmiyorum. Neden evde sigara olsun ki? Şöyle düşün. Kokain var evde. Ben kokain kullanmıyorum ama evde kokain tutuyorum. Niye abi? Zor anlarımda belki çekerim. Hayır. Kullanmıyorum ben. Eroin kullanıyor muyum? Hayır, kullanmıyorum. Eroin var mı evde? Yok. Sigara da yok evde. Asla. Çok istersem alırım. O gün sabah uyandım. Uyandım, biraz tuhaf geldi ilk gün. Uyandım ve hemen yaptığım şeylerden biri sigara yakmaktı. Sigara yakmadım. Kalktım. İşte kahvaltı falan. Gittim işe. İşte işteki insanlar işte sigara içtin mi dediler bana dün. Hayır, içmedim. Aa falan, içmedim mi? Lan bir gün bir gün. Ya bir gün ya. Sigara içenler için var ya o bir gün sanki çok uzun bir süre gibi. Ama bir yandan 10 senedir, 15 senedir her gün sigara içen bir adam sadece bir gün sigara içmemiş diye şaşırılıyor. Yazık ya. Ben bunu gördükten sonra da şöyle dedim yani. Vay be. Ya kendime neler yapıyorum ben yıllardan beri. Düşünsene ya. Ciğersin sen. Tamam. Diyelim ki ciğer mantıklı yani. Düşünebilen bir organ diyelim. Dumanı çektiğinde var ya, ilk çektiğinde o ciğer ağzından kaçar gider. Sana döner. Ne yapıyorsun ya bana? Ne yapıyorsun diye kaçar senden yani. Ama yazık. Ciğer. Yazık yani, o dumanı soluyor. Oksijen soluması gereken yerde. Sen ona duman gönderiyorsun. Evet. İlk günüm kahve içtim. Genelde şey diyorlar böyle hani sigarayı bırakmaya çalışan insanlar sigarayı hatırlatacak hiçbir şey yapma gibi konuşuyorlar. Bu yanlış biliyor musunuz? Bu sevgiliden kaçıp böyle hani ayrılmışsın, oyalanıyorsun gibi. Onu hatırlatacak bütün her şeyi, resimleri falan, yırt falan, at her şeyi. Bunların hepsi gereksiz. Sen yaptığın şeylere devam et. Nescafe'ni iç, kahveni iç. Yap bunları. Ve bunları sigarasız yaptığın için de mutlu ol bu arada. Oh be, kahve içiyorum ben. Güzelmiş tadı bunun. Zamanla anlayacaksın biliyor musun kahvenin ne kadar güzel olduğunu. Çayın.
Sigara dumanı bunların hepsini kirletiyormuş. Aslında haberin yok. İkinci günü eve geldim. İşte bilgisayarda falan uğraşıyorum. Bir terleme falan oldu böyle. Dedim ne oluyor ya dedim, hani bir an böyle bir şey oldu. Sonra bunların olacağını da öğrenmiştim. Bekliyordum yani. Hani hiçbir şey olmaması da çok tuhaftı ya. Hani böyle normal gibi. Bir böyle bir terleme falan oldu. Bir 5 dakika sonra geçti. Dedim ki tamam, bu ilk şey bu. Hani bunu da şöyle benzetmemiz gerekiyor. Sigarayı kullanmamaya hani ikinci günü, üçüncü günü sürdüğü sürece bir şeyler olacak. Yani tansiyonun değişebilir, işte terleme olabilir, böyle bir şeyler olabiliyor yani. Küçük küçük şeyler. Bu da şöyle bir şey. Hastalığın, tamam mı? Hastalığın iyileşme evresi bunlar. Mesela diyelim ki dişin çürük. Gittin dişçiye, dişini çektiler. Çektiği zaman acıyacak. Birkaç gün acısı sürecek. Ama sonradan o acı geçecek. İşte sigarayı da yıllardan beri içiyorsun. Bu bir çürüme. Tamam mı? Çürüme, çürüme. Çürüttün kendini. Sigarayla, dumanıyla çürüttün ya. Ve bu sürüyor yani. Ve sen anlamıyorsun yani bunu. Ve tedaviye başladığın zaman buna bir acı olacak yani hafiften. Bu işte iyileşiyorum anlamına geliyor. Tamam mı? Bunu unutmayın. Korkmayın bundan. Eğer bir terleme olduysa, bir şey olduysa bundan sevinin. Korkmayın. Yani evet işe yarıyor. Temizleniyorum. İyileşiyorum. Bunu unutma. Ondan sonra şunları çok fark etmeye başladım. Benim çok boş zamanım varmış ya. Hani sigarayla kapattığım böyle hani 10'ar dakikalık, 10-15 dakikalık böyle böyle sürelerim varmış. Bunu da en çok şöyle anlıyorsun. Eğer izlediğiniz bir program varsa o programların böyle hani eğer odada sigara içmiyorsanız, yani mutfağa kaçacaksanız sigara içmek için o zaman anlayacaksınız. Böyle bir kendinizi bir anda mutfakta bulacaksınız. Dedim ya ben buraya niye geldim falan diyecek. Ha, sigara diyeceksin ve gülümse.
Tamam. Sigarayı kafandan atmaya çalışma. Hep kafana sok bunu. Ben sigara kullanmıyorum. Ben sigara kullanmaya gerek yok bak. İkinci günüm. Gerek yok. Ve üçüncü gün oluyor. Aradılar beni, telefon ettiler. Dediler ki Mete sigara içtin mi? Hayır. O çok sevdiğim arkadaşlarım çok tebrik ederek aradılar. Yani seviniyorlar gerçekten. Görüyorum sevindiklerini. Ve sonra üçüncü gün oldu. Üçüncü günün sonunda şunu anlıyorum. Benim vücudum nikotinden tamamıyla kurtuluyor. Ben sigara içmeye gerek duymayan bir insan oluyorum. Bundan sonra eğer sigarayı kullanacaksam bu tamamıyla benim isteğim tarafıyla olacak. Yani benim dayanamadı benim vücudum yenik düştü değil asla. Çünkü 3 gün bitti. Bu kadar basit. Bu kadar kolay. Sigaradan kurtulmanın yolu 3 gün. Bu 3 günü geçirdikten sonra ama bakın şunu iyi, iyi anlayın. Sigarayla mücadele etmek değil yani. Böyle hani 3 gün kendini tutup sıkıp değil. Çok rahat olman gerekiyor. Ama şunun da sakın düşünme. En böyle zorlandığım zaman sigara yakayım deme kendine. Hiçbir şekilde duman solumayacaksın. 3 günü atlatacak mısın? Atlattık. Bundan sonra ne yapacağız? Beynimizdeki o psikolojik olarak bağımlılığı yok etmemiz gerekiyor. Sigara bağımlılığının %98'i, hatta %99'u diyelim, biliyor musunuz? Beyinle, yani düşünce bağımlılığı tamamıyla. Yani beden bağımlılığı değil. Beden bağımlılığı 3 gün sonra yok oldu gitti. Ama düşünce bağımlılığı, ya bazı insanlar var diyor ki ben 2 senedir sigara içmiyorum ama şu anda var olsa içerim falan diyor. Yani o kadar tutuyorum kendimi falan diyorlar. Bu insanlar sigarayı bırakmamışlar. Yani bu insanlar sigarayla savaşıyorlar. Ne kadar sürecek bu savaş? 3 sene, 5 sene, 10 sene mi sürecek? Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen şunu olacaksın, yani şu olacaksın. Sigarayı kullanmaya gerek kalmadığını, yani hiç sigara içmeyen bir adam gibi olacaksın ya. Hiç sigara içmeyen bir adam şunu der mi? Hiç sigara içmeyen bir adam ya vallahi bir canım sigara istedi ki falan demez. Sen de aynı onun gibi olacaksın. Onun gibi olmak için evet şimdi de O 3 güne gelmenin yöntemleri. O 3 gün, yani sigarayı bırakmanın 3 güne gelmenin yöntemlerinden biri sigaraya nasıl baktığınla ilgili. Bakış açını değiştirmen gerekiyor. Sigaraya bakış açımızı değiştirdiğimiz an sigarayı bırakmak da kolaylaşmaya başlıyor. Hani sigara benim her şeyim. Sigara benim efkarımın işte dağıtan, beni konsantre eden her şey falan diye bakarsak olaya, bu bir yanlış bakış açısı. Gerçekten doğru değil. Sigara bunların hiçbirini yapamıyor. Eğer sigara böyle bir mucizevi şeyler yapsaydı bütün bilim adamları, bütün doktorlar, işte bütün psikiyatristler sana sigara yazardı yani. Odaklanma sorunu mu var? O zaman sana günde 20 tane sigara. Odaklanabilirsin. Bitti. Bu kadar basit. Ya da sinirli misiniz? O zaman size günde işte 15 tane sigara. Siniriniz geçer. Niye bunlar olmuyor? Neden olmuyor böyle şeyler? Demek ki sigara bunları yapmıyor. Söylenen hiçbir şey yapmıyor sigara. Sigara bağımlılığı vücuttaki nikotinin ilk girmesiyle vücudundaki ilk nikotini aldığın an bağımlılık başlıyor. Ya sigara o kadar tehlikeli bir şey ki biliyor musunuz? 4 tane insan sigarayı denesin, ilk hayatlarını denesin. Onların ikisinin sigara bağımlılığı olarak yaşadığı öne sürülüyor yani. 4'te 2 yani %50. Belki daha fazladır. 10'da 7 kişi falandır yani belki de. Ama diğer maddeler öyle değilmiş. Yani ben şimdi size o maddeleri deneyin gibi demiyorum ama sigaranın ne kadar tehlikeli olduğundan bahsediyorum size. Görünmeyen tehlike. Çok kolay. Herkesten bulunabiliyor. Abi baksana ya, bir dal sigara var mı? Tabii kardeşim al. Buyur. Çakmağı da veriyor sana, yakıyor. Yani diğer hiçbir madde böyle bu kadar kolay bulunamaz yani. O yüzden sigarayı bırakmak da aslında çok kolay. Yani devede kulak değil. Abartmamak. Yani ilk başta çevredeki insanlardan, yapamazsın, edemezsin olan insanlardan, onlara karşı kulağını, gözünü kapat. Karar ver.
Kararını verdiğin andan itibaren kararını sorgulama. Bakın, burası çok önemli. Biz herhangi bir konu hakkında karar versek, bu kararımızın doğru mu, yanlış mı olduğunu sorgulayabiliriz. Mesela diyelim ki araba alacağız. Tamam mı? Şu kadarcık paramız var, araba alacağız. Arabayı aldık diyelim. Aldıktan sonra şöyle bir düşünebiliriz. Ya biz bu parayı, tamam mı? Bu parayı bu arabaya verdik ama acaba ev mi alsaydık? Yani şu anda işte kredi çekip ev mi alsaydık, araba mı alsaydık? Bunu sorgulayabilirsin. Bu sorgulayıp bunu arabanı satarsın da fazla da içebilirsin. Yanlış karar vermiş olabilirsin. Ama dünyadaki kendine bak vereceğin tek doğru karar sigarayı kullanmama kararı. Bu kararı asla ve asla sorgulamayacaksın. İnsanların çoğu sorguladığı için, bu kararı sorguladıkları için sigaraya başlıyorlar. Farkında olmadan. Ben sigarayı içmemeye karar verdim şu andan itibaren. İkinci günü şöyle düşünmeye başlıyor beyin. Acaba erken mi verdim hani? Biraz daha sonra mı? Bak bu düşünce var ya, o kadar tehlikeli ki o zaman işte beyne şöyle oluyor. Ha ulan aslında bu sigara içebilir ha. Evet evet. Dur bakalım ben buna birkaç tane daha düşünce göndereyim. Ya ben bir tane sigara içsem mi acaba hani? Evet evet bir tane sigara içeyim ben. Sonra tekrar ne olacak ya? Baksana 2 gündür içmiyorum. 2 gündür içmediğime göre yarın da 3 gün 5 gün içmem. Böyle böyle azar azar yavaş yavaş bırakırım. Güzel güzel evet. İşte bu zamanda asla sigarayı bırakamazsın. Çünkü yeniden başlıyorsun. Sorguladın diye bunu. Ya bu sorgulanır mı? Bu verdiğin en doğru karar. Hayatında verdiğin en doğru karar. Kendini zehirlemeyi bırakma kararı sorgulanır mı ya? Ya dur ben kendimi zehirliyordum. Acaba şimdi zehirlememek çok mu doğru bir şey acaba? Biraz daha mı devam etseydim zehirlenmeye? Çok saçma. Evet. Sigarayı bırakma kararı verdiğimiz andan itibaren asla bu kararın doğruluğu olup olmadığını sorgulamıyoruz. Çünkü hayatımızdaki verdiğimiz en doğru karar olduğunu biliyoruz. Biliyoruz. Net. Bitti. Tamam mı? Evet. 4. videoda görüşmek üzere.